Herkese merhaba sevgili dostlar. Buz gibi bir Ortaca sabahından hepinize merhabalar. Yepyeni bir güne başladık. Sağlığımız, saatimiz, enerjimiz yerinde çok şükür. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bugün planda öyle çok enteresan işler yok. Ama eğer siz şu anda bu açılış konuşmasını dinliyorsanız demek ki güzel bir şeyler olmuştur. Ben de bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, bugün paketlemeleri bitirdikten sonra şöyle arada bulduğum fırsatlarda şuranın camını ben bir temizleyeyim. Şuradaki otları yolayım. Önümüzdeki molozları bir atayım. Şu inşaat görüntüsünden bir kurtulalım ya. Günaydın.
Günaydın.
Esnaf oldun Gamze be.
Sorma.
Hı? Kırkımızda esnaf olduk. Bugün pırıl pırıl yapacağım bu camları sana.
Hadi inşallah.
İyi hadi bakalım. Bugün Barney'i de getirdik. Evde bütün gün sıkılmasın diye. Burada onun için güzel bir alan da var. Mis gibi takılırsın değil mi Barney? Evet, dün burada yoğun bir paketleme günü olduğu için şu anda burası tabii ki savaş alanı gibi. Burada kartonlar, yapraklar vesaireler. Bir esnafın güne ilk başlama işi temizliktir. Şimdi önce bir temizliğimizi yapalım. Ondan sonra da çayımızı kahvemizi içelim. Dostlar merhaba. Videomuzun girişinde bugün enteresan bir olay olur mu, bir sürpriz olur mu diye ben de bilmiyordum. Ulvi ile görüştük. Bir avokado bahçesine geldik. Daha önceden Ulvi ile gelmeyi planlıyorduk ama bugüne kısmetmiş. Ulvi'cim merhaba.
Merhaba.
Hiç bu kadar büyük avokado ağacı görmüş müydün?
Çok güzel ya. Yok, görmemiştim. Abi şunlara baksana ne kadar güzel.
Yüzüklerin Efendisi'ndeki ağaçlara benzemiyor mu?
Harika.
Bu ne cinsi? Fuerte cinsi değil mi ablacığım?
Bu evde.
Abla kaç yıllık bu ağaçlar?
Valla otuz otuz beş yıllık vardır.
otuz beş yıl.
Yani aşağı yukarı.
Artık desteklemek zorunda kalmışsınız.
Şu demiri görüyorsunuz mu?
Evet.
Bu ağaç yıkılmasın diye böyle bunu destekledik. Bu çok verimli bir ağaç olduğu için her yıl hiç aksatmadan bu ağaç verir.
Ya
Bazıları bir yıl olur, bir yıl olmaz da. Öyle.
harika bu. Evet, bu Fuerte. Evet.
Çok değişik cinsleri var da bizde bu kadarı var yani bizde.
Neler var sizde?
Bizde Fuerte, Bakum, bir de e, Etinger, bir de has var, epeyce hasımız var da bu yıl verim az yani.
Etinger. Şu toplama aparatını bir gösterir misin ablacığım ya?
Fuerteler iyi.
Ya bayıldım ya. Biz bu, bu bir Türk icadı olmalı.
Bu, bu Gazi Paşa'dan internetten getirtti benim büyük oğlan.
Bunu bir Türk yapmıştır.
Şöyle toplarken de e, ya da dur şöyle yapayım.
Ben geçirebilirsem.
<laughs> Abi.
Böyle.
Ulvi bakar mısın?
Evet, bak içine de <laughs> birden fazla ben bir
İçine de topluyor.
Ha, dört beş tane alıyor böyle.
tane alıp gidecek sanıyorum. Çok güzel ya.
Şöyle bir yaklaştırıp bir şu çek bırak yapsana be abla. Burada gösterelim mi mekanizmayı.
Şu mu?
Evet. Mekanizma böyle. Şurada bir ipi var.
Bunu
İpi çektiğimiz zaman ucundaki...
yaratıcılar e, soba borusundan yapmışlar. E, bir tüccar var öyle diyor.
Hı hı.
E, kola şişesinden yapıyorlar. Yani kişisel icatlar da var.
Ya ben buna bayıldım ya. Çok çok daha pratik, çok güzelmiş.
Çok güzel.
Burası kaç dönüm?
Burası beş altı dönüm var galiba.
Biz biraz geç kalmışız bu sene değil mi? Ben yeni tanıdım sizi.
E, <laughs> maalesef. Her yıl böyle telefon edip de çok gelmeyenler de oluyor.
Artık
Öyle arıyorlar. Yani.
biz internet üzerinden satıyoruz. Burada yaşıyoruz zaten.
Hı hı. Yani internetten de yapılabilir de bu işler.
Ya çok sorun oluyor.
Burada da çok satma sıkıntısı yaşamadığım için ben de öyle şeylere çok müracaat etmedim. Sonuçta belli bir müşteri kitlem var yani.
Ne kadar güzel.
Yani mandalina yiyebilirsiniz. Bahçede mandalina çok.
Çok teşekkür ederiz. Ya tabii ki burada şimdi insanlar geliyor, ulaşıyor, alıyorlar ama büyük şehirlerde hani buradaki bu ilaçsız ürünlere herkes ulaşamıyor. Maalesef marketlerdeki ya da pazardaki ürünlere ulaşabiliyorlar.
Tabii.
Onlar da ilaçlı.
Öyle İstanbul'dan da müşterilerimiz vardı ve diyorlardı bizim buradan aldığımızla lezzeti kesinlikle aynı değil, sizinki farklı diyorlardı.
Doğrudur.
Bu hasta bunda epeyce. Bu ağaç da fena değil. Geçen yıl da epeyce vardı bu ağaçta. Bu da Haziran'a kadar dayanan bir tür bu.
Ya size bir şey sorabilir miyim? Avokadoyu kestikten sonra yumuşama süreci başlıyor. Bunu mesela toplu almak isteyenler oluyor, bize soruyorlar. Aldıkları zaman bunu uzun süre nasıl koruyabilirler?
Soğuk e, olmuyor, denedik.
Dipfrize atılır mı mesela? Olmuyor mu?
Ama yumuşadıktan sonra böyle koyanlar oluyormuş. Çıkınca blenderdan geçirip hemen çocuğun çorbasına bebeğin atıp yediriyoruz diyenler oluyor.
Hmm.
Ama ne derece sağlıklıdır, vitamini kaybolur mu onu bilemiyorum yani.
Peki aldık mesela sert bir şekilde buzdolabında tuttuğumuz zaman
Epey uzun süre dayanıyor. İkişer üçer sıcak ortama çıkarıp çıkarıp yumuşatıp öyle yiyorlar. Çok fazla miktarda alanlar buzdolabında epeyce saklıyorlar soğuk ortamda.
normalde yedi sekiz günde yumuşamaya başlıyor. Buzdolabına koyarsak bir ayı bulur mu?
Buluyor buluyor. Bir ay sonra buzdolabının içinde de kendi kendine yavaşça yumuşuyor.
Sürece başlıyor.
He, diyor.
Demek ki bir ay buzdolabında saklanabiliyor. Bu bilgiyi de cebimize atalım. Çok teşekkür ediyorum. İsminiz neydi ablacığım?
Ayşe Karadağ.
Ayşe abla, çok memnun oldum. İnşallah alışverişimiz olacak. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Ertesi günden herkese merhaba sevgili dostlar. Dükkanımızı açtık, işbaşı yaptık. Şimdi Gamze ile birlikte bahçelere limon, portakal ve mandalina toplamaya gidiyoruz. Bahçelerde görüşmek üzere. Dostlar şimdi paketlemelerimizi yaparken biz bildiğiniz gibi karton kullanıyoruz ve bu kartonları hem geri dönüşüme katkısı olsun diye doğayı korumak amacıyla temiz bulduğumuz kartonlardan kullanıyoruz. Ve bunun en sağlamı bisikletçimizden almış olduğumuz bu bisiklet montajlarını yaptıktan sonra dışarıya kapının önüne koydukları kartonlar ama her zaman denk gelmiyor. Şimdi Gamze ile birkaç marketin önüne geçtik ama hiç karton bulamadık. Kara kara düşünüyorduk ne yapacağız diye. Bisikletçimin sokağına geldim. Gamze dedim ki ya inşallah dedim şurada bir iki tane vardır. Nasıl bir dua ettiysem, nasıl bir istediysem şimdi size bisikletçimin önünü göstereceğim. Gözlerime inanamadım ya. İnanamadım yani şu anda gerçekten. <laughs> Burada <laughs> böyle bir <laughs> mutluluklarımıza bakar mısınız? Dilim tutuldu. Konuşamadım yani mutluluktan. Çünkü beni çok büyük bir dertten kurtardı. Çift oluklu. Tarkan abi merhaba. Çift oluklu, sapasağlam, tertemiz. Hem onların buradan çöpünü kaldırmış oluyorum. Hem benim çok büyük işim görülmüş oluyor. Hem de bu kartonlar iki kere kullanılmış oluyor. Bir sürü kazanan var. Şimdi hadi bunları minibüse yükleyip dükkanımıza götürelim. Sonra hasada gideceğiz. Bu fırsatı kaçıramam. Dostlar o kadar çok fazla oldu ki bunları bu şekilde sığdırmam imkansız. Şimdi bu kolileri açıp düzleyeceğim. Son kolimizi de yerleştirdik. Az önce geri dönüşümcülerle ufak bir gerginlik yaşadık. Tabii ne yapsın adamlar? Burada böyle bu kadar malı görünce bizi kağıt toplayıcı ve bu işin ticaretini yapan insanlar olarak zannettiler. Ben de biraz çıktım, yasak mı kardeşim tadında. Sonuçta kenara atılmış bir karton. Hiçbir yerde karton toplayamazsınız diye bir kanun, bir yasa yok. Kısmet bu işler. Erken gelen kapar. Onlar da erken gelmiş olsalardı kaparlardı. Şimdi orada yenileri de çıkacak.
Bu arada karşıda devamı var.
Devamı var. Açgözlü olmamak lazım. Hepimize yetecek kadar var ki kaldı ki güzel tatlı bir dille yarısını da biz alabilir miyiz dese ben bunun hesabını yapacak bir insan da değilim. Ama bana sert çıkıldığı zaman böyle saf bu, anlamaz, kafasına vuralım lokmasını alalım muhabbetine dayanamıyorum. O zaman ben de işlerimi gösteriyorum. Kartonlarımızı aldık. Çok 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 mutluyum. Büyük bir sorundan çok uzun bir süre kurtulduk Gamzeciğim.
Hayırlı olsun.
Evet. Bir <laughs> hayırlı uğurlu olsun.
<chuckles> Hayrını gör. <chuckles>
İşte burada mutluluklarımız böyle. Küçük mutluluklarımız var.
E, kartonla, kağıtla, kasayla mutlu oluyoruz. Dünkü videomda söylemiş olduğum gibi burada mutluluklar bedava. İşte karton bedava, <laughs> mutluluk bedava. Şimdi sevgili dostlar, topladığımız kartonları dükkana bıraktık. Beyobası'na Aytaç abinin yanına gidiyoruz ve Gamze ile birlikte önce burada portakal, sonrasında Çaylı'ya gidip oradan da limon toplayacağız. Dünkü videomda sizlerden gelen soruları cevaplamıştım. O cevaplar için vermiş olduğunuz güzel yorumlar ve tepkiler için te- teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum yorumları okuduktan sonra. Sizlerle bu şekilde etkileşim halinde olmak beni çok mutlu etti. Benim gizli bir <laughs> YouTube danışmanım var. Hezo. Sağ olsun. O da resmen böyle bir danışman gibi bana ara ara tavsiyeler veriyor. Sağ olsun. Birçok hikaye videosu, bak şurada böyle insanlar var, güzel bir hikayeleri var diye bana Instagram hesaplarını paylaşıyor vesaire. Buradan da ona sevgilerimi gönderiyorum kendisine. Şimdi dünkü videoda bir tane daha soru gelmiş. Şimdi Gamze'den rica edeceğim. Gamzeciğim, soruyu okuyabilir misin lütfen?
Tabii ki. Alp Çakır Mutlu sormuş sana bu soruyu.
Tamam.
Son dolar dalgalanmaları sizleri etkiledi mi? Demiş. Başarılar, sevgi dileklerini iletmiş.
Çok teşekkür ediyorum.
Dolar dalgalanmaları kime etkilemedi ki?
Abi, etkilemez olur mu? Yani bir kere her şeyden önce bizim alım gücümüzün düşmesinin hepsini bir kenara bırakıyorum. Ben ülkemizin genel durumu için çok üzülüyorum. Yani ülkemizin içinde bulunmuş olduğu bu ekonomik durum ve şu anda tekrardan doların bir şekilde baskılandığını görüyoruz. Ama bu baskılanma nereye kadar sürecek, nereye kadar tutabilecekler? Bunu bilmiyorum. Bunun dönüşü on altı on yedi liraları görmüştü. Bunun dönüşü acaba yirmilerin yirmi beşlerin üstüne mi çıkacak? Çıkarsa ne olur? Zaten her şey ateş pahası ve ülkemizde o kadar çok üzüldüğüm, böyle içimi kanatan bir durum var. Biz o kadar zengin bir ülkeyiz ki aslında her kaynağımız var. Çalışma gücümüz var. Genç nüfusumuz var. Müthiş bir iklimimiz var. Müthiş bir üretim kapasitemiz var. Ama her şeyi ne hikmetse yurt dışından getirtiyoruz. Bu ara bir ara çıkmıştı ya Gamze bu tuvalet kağıdı mevzusu.
Hı hı.
O tuvalet kağıdı niye zamlanmış biliyor musun?
Hı.
İçindeki bir malzemeyi bile, bir tuvalet kağıdı ya tuvalet kağıdının içindeki selüloz malzemesini bile yurt dışından getirtiyormuşuz.
İthal et.
Bu sebeple dolara bağlı olan bütün her şeyin fiyatları artıyor. Şimdi bizim kendi yaptığımız işle alakalı bildiğin gibi biz paketlerimizi streç filmle sarıyoruz tozlanmasın diye. Streç film kırk beş liraydı üç yüz metresi. Şimdi oldu yüz lira. Balları sardığımız Pat patlar metresi yedi buçuk liraydı. on oldu. on iki oldu. Şu anda on beş. Sardığımız narenciyeleri içine koyduğumuz siyah kasalar, onlar da petrol bazlıymış. Artık gülüyoruz, eğleniyoruz. Gittiğimizde merak ediyorum diyorum ya abi şu anda bunun fiyatı ne kadar oldu diye merak ediyorum. Artık böyle ağlanacak halimize güler olduk. Mazot zaten aldı başını gitti. Nakliye masrafları çok arttı. Uçaktan daha pahalı gidiyoruz. Yani araç, arabalar bir liranın üstünde yakmaya başladı. Dolayısıyla ben de lafa daldım gidiyorum şu anda. Kaçırdık. Neyse döneriz ileride. <laughs>
Bir Tolga Yalçın klasiği.
Geleceğimiz, <laughs> geleceğimiz yeri kaçırdık. Sinirleniyorum, üzülüyorum, elim ayağım titriyor. Diyorum ki benim ülkem niçin yönetilemiyor ya? Ya bu kadar güzel bir ülke, bu kadar güzel kaynaklar, her şeyimiz var, tüm imkanlarımız var. Her şeyi dışarıdan alıyoruz. Bak şu arkana bir baksana Gamze. Allah aşkına şurayı bir göstersene. Ya bu ülke, tamam bana dönebilirsiniz efendim. Ya bu ülke tarım ürünlerini niçin İsrail'den alıyor ya? Biz niye samanı, sebzeyi, meyveyi yurt dışından getiriyoruz? Şu limon niye dalında kalıyor ya? Biz bu limonu niçin Rusya'ya satamıyoruz? Niçin Avrupa'ya satamıyoruz? Ben biliyorum niye satamadığımızı da. Herkes de biliyor zaten neyin ne olduğunu. Soru, dolar sizin hayatınızı etkiledi mi? Tabii ki etkiledi abi. Biz bu ülkede yaşamıyor muyuz? Bundan birkaç ay önce üç lira beş lira olan şey şu anda on yedi lira. Etkilenmez olur muyuz? Biz her şeyimizi dışarı bağımlılığımızı tam olarak yitirmiş değiliz ki. Biz hala dışarıya bağımlıyız. Fatura ödüyoruz, benzin alıyoruz, kahvaltılığımızı alıyoruz. En çok beni etkileyen konu işte alım gücümüz düştü de fakirleştik de bilmem ne. Benim bu soruya genel olarak cevabım evet, çok etkileniyoruz ve çok üzülüyorum. İnşallah düzelecek. Umudumuz var. Yani insanlar şu anda yurt dışına kaçma planları yapıyor. Biz de zamanında yaptık. Acaba dedik hani çocuğumuzu daha iyi bir koşullarda, daha iyi bir gelecekte. Ben sonuna kadar ülkemde kalmayı tercih ediyorum. Dilimi çok seviyorum. Türkçeyi çok seviyorum. Ülkemizin hala kaybolmamış değerlerini, sıcaklığını, misafirperverliğini, yardımseverliğini çok seviyorum. Ve sonuna kadar da bu ülkeyi güzelleştirmek, iyileştirmek için elimden ne gelirse, hani demişler ya, orman yanıyor, kuş bir damla su götürüyor. Diyorlar ki ya serçeye deli misin sen? Koca ormanı söndürebilir misin? O da demiş ki benim elimden gelen bu kardeşim. Ben yapabildiğimi yapıyorum. Benim elimden gelen de bu. İlerleyen günlerde ülkemizde bozulan, değerini yitiren toprağımızla, tarım arazileriyle alakalı uluslararası yapılan bir çalışma var. Sağ olsun bu konuda benimle iletişime geçtiler ve bu konunun Muğla ayağı, Muğla gönüllüsü olup olmayacağımı sordular. Ben de seve seve kabul ettim. İlerleyen günlerde ben de detayları öğrendikten sonra tüm detayları sizlerle paylaşacağım.
Evlatlarımıza müthiş bir gelecek, müthiş bir miras bırakmak istiyorsak hepimiz elimizden geleni yapıp çok çalışmalıyız. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla alakalı bir dolar dedik. Konu nerelere gitti? Ama dediğim gibi işte kanayan yaramız. Alp Çakır Mutlu'ya da teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğu için ve bana bunları anlatma fırsatı verdiği için. Ben de anlattım biraz, içim rahatladı. Konuşunca insan rahatlıyor. Herkese tavsiye ediyorum. Susmayın, içinizi atmayın.
Yine de çok konuşmayalım da.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Evet tabii. Az konuşmak her zaman iyidir.
Neden?
Öyle. Az konuşmak güzeldir.
Susma Gamze. Sustukça sıra sana da gelir.
Boğuldun bana sıra gelmez. Konuşacağın yerde konuşursun ayrı.
Hadi diyorsun ki çok konuşma da yürü git portakalını topla, değil mi?
Hadi toplayalım toplayalım haydi.
Aynen. Teşekkür ederim. Kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim.
Mandalinalar toplandı, portakallar toplandı, yaman yuvadan alındı. Şimdi aracı dükkana boşaltacağız. Oradan da limon toplama. Sevgili dostlar, limon hasatına maalesef yetişemedik. Onu yarın sabaha bıraktık. Hem siyah plastik kasalarımı alacağım, hem de sabahtan ilk iş limonlarımızı toplayacağız. Ondan sonra dükkanda paketlemeler vesaire, gerisini zaten artık biliyorsunuz. Buraya kadar izleyip vakit ayırdığınız için sonsuz teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız videomuzu desteklemek için videonun beğen butonuna basmayı ve kanalımızı desteklemek için de kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Yeni bölüm ve maceralarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı günler.